Aidatın olması gerek. Biz aidat toplamıyoruz ama bir aidatın olması gerek. Küçük bir aidat yapılacak. Aynur Öztürk, İbrahim Ünen, Mehmet Alavlı. Denetim Kurulu üyeleri Aziz Ekinciler, Fatma Bezgin, Seyfi
Beni bu göreve layık gören Yenişehir muhtarlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Biz Yenişehir muhtarları olarak sizi o kadar çok seviyoruz ki. Allah razı olsun, maddi manevi her yönde bize destek oluyor. Böyle bir başkanımıza sahip olduğumuz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Muhtarlarımızla iyi bir iletişim içerisinde doğru bir yöntemle çalıştığımızı düşünüyorum. Biz muhtarlarımızla oluşturduğumuz, yaptığımız toplantılarda bürokratlarımızı masanın bir tarafına, muhtarlarımızı bir tarafına oturtup karşılıklı eksik olan, yapılan, yapılmayan her şeyi konuşuyoruz. İyi bir iletişim var, iyi bir dayanışma var ve geçen hafta herhalde 10 gün önce Ankara'ya, Anıtkabir'e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna Yenişehir muhtarlarımızla birlikte gittik ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda bulunduk ve sizler adına anı defterini imzalayarak o büyük duyguyu yaşadık. Hepinize pandemi koşullarında riski göze alarak buradan Ankara'ya geldiğiniz ve bu oluşuma, organizasyona katkı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Dayanışarak, karşılıklı iletişimle, iyi bir diyalogla aşamayacağımız hiçbir şey yok. Bizim için bütün mahallelerimiz eşit. En tepeden, Değirmençay'dan efendim İnönü Mahallesi'ne, Gazi Mahallesi'ne, Eğriçam'a kadar her yere elimizin yettiği, gücümüzün yettiği ölçekte hizmet etmeye devam edeceğiz. Birlikte güçlüyüz, birlikte başarırsak anlamı var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Genel kurulumuz hayırlı, uğurlu olsun.